Evet, Kur'an-ı Kerim Efendimiz'in vefatından sonra kalan en büyük fazileti ve mucizesidir. Kabileler bitiyor, ırklar bitiyor, efendim bu kadar dünyada neler değişiyor, onun getirdiği, ona verilen o büyük kitap, ebedi olarak mucize bizim aramızda yaşıyor elhamdülillah. Meşakil kefira, şubah kefira, humum kefira, ve lakin el hal şey? Yani bu kadar sıkıntılar, dertler, musibetler, çözümsüz gibi görülen olaylar ama Allah'ımızın buyurduğu üzere ma ferratna fil şey. Kur'an'da hiçbir şey eksik etmedik. Hemen çözüm olarak Hazreti Kur'an yetişiyor. Gökler yerler yaşadığı sürece aramızda kalacak gökten gelmiş bir ilaç deva olarak ebedi mucize olarak Hazreti Kur'an bize yeterli olacak. Sonra بعد ذلك nebi فإذا هذا دليل على أن فضائل النبي مستمرة لا لا نهاية لها كما قال البصيري ليس لها حد فيعرب عنه ناطق بفمي إذا كان قلنا أن الفضائل قبل الوجود ثم في وجوده ثم بعد وجوده ثم بعد ذلك في المحشر حينما يرفع عن هذه الأمة الكرب ويتشفع في في الحساب ويلهمه الله سبحانه وتعالى محاسن وفضائل <laughs> Sallallahu aleyhi ve Yani biz diyor kâinatın efendisi var olmadan önceki faziletleri ortada. Hali hayatındaki mucizeleri faziletleri hep efendim belirli belli. Ama bunlar bitmiyor ki. Vefatından sonra faziletleri devam ediyor. Dünya bitse de bitmiyor. Kıyamet başlıyor. Kıyamet dünya bitiyor ama ahiret aleminde kıyamette şefaat makam var. işte, bayraklar Bayraklı'nın inkar ettiği, Hazreti Bayındırlar'ın inkar ettiği şefaat meselesi geçen haftaki konular. Bu şefaat diyor kıyamet günü bize ulaşacak. Bütün ümmet dara düşecek. Peygamberler şefaat edemeyecek en başta. Hepsi Resulullah'a müracaat edecek. Sallallahu aleyhi ve sellem anahtarı o açacak, kapıyı o açacak. Herkes sıkıntıda beklemekten cehenneme mi gideceğiz, cennete mi gideceğiz bir şey belli değil. Bu sıkıntıda Resulullah'ın şefaati sallallahu aleyhi ve sellem yetişerek ümmet beladan orada da kurtulacak. O zaman demek ki biz var olmadan önce de, var olduğundan sonra da dünya bitsede ahirette de biz hep Resulullah'ın faziletlerinin içerisinde dönüp dolaşacağız inşallah. Ha, sallallahu aleyhi ve sellem. Hitamen نقول ان هؤلاء الناس لم يعلموا حقيقه معنى محمد الرسول الله. Alimu ennahu rasul, alimu ennahu bu'ith, lakin lam ya'lamu hakikata risale. Lam ya'lamu maani zati'n nubuwah. فلذلك وقعوا في في مزالق عظيمه واوقعهم الشيطان في هذه شبه لانهم لم يعلموا حقيقه النبوه ولم يعلموا معنى الرساله ولم يعلموا ما له وما يجوز وما يجب وما يمنع في حقهم صلوات الله وسلامه عليهم Evet şimdi bu adamlar demek ki Muhammed Allah'ın elçisidir sallallahu aleyhi ve sellem sözünün manasını anlamamışlar risalet müessesesinin büyüklüğünü anlamamışlar Nübüvvet ne demek, peygamberlik ne demek, Allah'ın elçiliği ne demek anlamamışlar. O bir postacıdır de, diyecek kadar rezillik yapmaktadırlar. Sallallahu aleyhi ve sellem'in değerini bilmemişler. Efendim e, biz de inanıyoruz peygamberdir şudur budur deseler de bu işin gerçeğini anlamamış oldukları için şeytan onları bu şüphelere ve ayak kayacakları, ayaklarını kaydıracağı bu konulara sevk etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe hakkında neler söylemektedirler. Onun için bunlar bu işin hakikatini bilmekten قبل قليل قبل المحاضره هذه وقبل ان نلتقي بهذه الوجوه المباركه كنا انا والشيخ احمد نتذاكر في بيت عثماني قديم محمد بشر وليس كالبشر لكنه ياقوته والناس كالحجر فهؤلاء فقط علموا انه بشر لكن لم يعلموا انه ياقوته هذه الياقوته التي فضلها الله بفضائل وبمزايا وبخصوصيات واهله بامور وزوده بمعاني عظيمه Yani biz demin diyor beraber otururken yukarıda odada da orada bir beyt var. Osmanlı zamanında da meşhur olan Arapça bir beytte diyor. Onu konuşuyorduk. Yani Muhammed bir beşerdir sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat sair beşer gibi değildir. Diğer insanlara benzemez. Aslında o insandır ama ne gibi? E, taşların arasındaki yakut gibi. Yani Allah yakuta veya pırlantaya değerler vermiş, üstünlükler vermiş, faziletler vermiş. Sokaktaki çakıl taşıyla kaldırım taşıyla bir olur mu? Olmaz. Bunlar beşer deyip kalmışlar. Ama diğer insanlar gibi değil meselesini anlamamışlar. İşte Musa Carullah'ın lafını naklediyor İslamoğlu. Ne diyor? Madem ki o bizim gibi beşer, biz de onun gibi insanız. E sen bu kadar ileri gidilir mi? O bir yakuttur, o bir tektir. Onun naziri benzeri yoktur. Allah'ın peygamberler arasında bile bir benzeri yoktur. Diğer insanlar sıradan taş gibi, o yakut gibidir. Bu farkı مهروم دولار والله سبحانه وتعالى في القران يقول للنبي قل انما انا بشر مثلكم يوحى هنا حقائق انما انا بشر مثلكم بس لا يوحى بمعنى اني انا بشر مثلكم يعتريني ما يعتريكم وانا مثلكم من دم ومن لحم ومن روح واعيش كما تعي ما كما تعيشون واكل كما تاكلون ولكن بشر خاص بشر مؤيد بشر له صله بالسماء Lahu sile bi anvar, lahu sile bi risaleh, yuha ileyhi min Allahü Subhanahu ve Taala. Evet, âti kerimede, Habibim kul söyle inne manebeşarur. Ben de bir insanım, mislukum sizin gibi. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben de sizin gibi yemek yerim, uyurum, uyanırım, evlenirim, doğururum. Yani bu gibi hallerde sizin başınıza gelen benim de başıma gelebilir. Ettenim, kandanım, kemiktenim. Ama orada durmadı ki, yuha ileyh, bana vahiy geliyor o peşine niye devam etmiyorsun? Ben de gibi insanım da duruyorsun da kalıyorsun. Bana vahiy geliyor demek benim gökle irtibatım var. Beni nurlar kaplamış. Benim Allah tarafından sizin görmediklerinizi görüyorum. Bilmediklerinizi biliyorum. Benim özelliğim var. Benim farkım var. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fahada ama ve da'af basira lennehum ra'u fakat el beşeriyye ve lakin el mu'minin subhanahu wa ta'ala ve lezine heyye ra'u ila ma ab'ad zalik Evet işte bunlar körlük içinde dalalet içinde kalmışlar ve o da bizim gibi bir beşer biz de onun gibi insanız deyip eee dalalete düşmüşlerdir. Ama Allah'ın hidayet nuruyla teyit ettiği, hidayet ettiği e, sizin gibi müminler Allah Teala nurumuzu artırsın, hidayetimizi artırsın. Onlar ileri geçmişler. O sizin gibi beşerimin cümlesinden bir sonraki cümlede ama bana vahiy geliyor noktasındaki risalet müessesesinin kıymetini Derecesini anlamışlar. Onlar daha ileri görmüşler, daha uzağa şahit ve müşahit olmuşlar ve o yüce cemali müşahede etmişler, o nuru görmüşler, hidayete ermişler. Samihun alâ l ve Velâkin el-rûh istelazzet bi'hâzal hadîth el-mute'allik bi'eşrefî imsân. Allah'u Biraz uzattım diyor, kusura bakmayın. Ancak ruhumuz diyor, Allah'ın yarattığı en şerefli mahluktan bahsetmekten lezzet alıyor diyor. O lezzet bizi konuşturuyor diyor. Allah peygamberleri ilmen ve muhabbeten amin. Amin, amin, amin. Allah peygamberler hakkında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ilmimizi, marifetimizi, itikadımızı, bilgimizi, nurumuzu artırsın. <laughs> Peygamberlik makamına karşı bizlere edep nasip eylesin. ويرزقنا الأدب مع خلفاء النبي. رسول <سؤال> الله صلّى الله عليه وسلم خليفة لنا أدب بأدبنا صيبلا سلما. وأن يبارك في هؤلاء الخلفاء وأن ينفع البلاد والعباد بأسرارهم وأنوارهم. أو خليفة لنا الله تعالى حبيبنا خليفة لنا نور لاريلا صر لاريلا ببلدنا مباركة وأن يشفى وأن يبارك شيخنا الشيخ محمود وأن يجعله ذخرا للمسلمين وللدعوة إلى الله. Muhammed Efendi Hazretlerimizi diyor Allah'a davet yolunda Müslümanlara baki kalacak bir güvence olarak daim eylesin. اللهم كما جمعتنا على حل بيننا وبين معاصيك لا تخرجنا من هذا المكان الا بذنب مغفور آمين صالح وعلى على ممر الدهور اللهم اجعلنا لألائك ذاكرين من الشاكرين. ولا تسلط علينا الحساد ولا الفاسقين برحمتك يا ارحم اللهم غنمهم وغنمنا جميعا السلام في الاعتقاد والسلامة في هذه الحياة سدد أقوالنا وأفعالنا واجعلها على ما يرضيك واستأذن لنا فيما فيما يرضيك وحل بيننا وبين معاصيك وأغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عن سواك وبطاعتك عن معاصي أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويقبل فيه أهل معصيتك بارك لنا جميعا واحفظنا بالإسلام قائدين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين ولا تشركنا الأعداء ولا الحاسدين أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم آمين bütün dertlerinize deva olsun dedi. Allah çoluğumuz çocuğumuz hepimizi itikatımız, eli sünnet üzere daim kılsın dedi. Çok dualla nasıl Allah bu Habibinin parçası hürmetine, torunu hürmetine, bu büyük evliya Allah'ın halifesi hürmetine hepimizi affı mağfiret eyleyip hayırlı muratlara nail olarak dağılmamızı nasip eylesin amin. Altyazı M.K.